Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çantamızın ağız kısmını nasıl toplayarak e, zinciri, bu zinciri taktığımızı göstereceğim. Şimdi çantamızın kenarlarından tutarak üçe katlıyoruz. bir, iki, üç. Kenarlarını üç kat yapıyoruz. Aynı şekilde bu taraftan da yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde üçe katlıyoruz. Sonra şu yaptığımız beş sıra olan sık iğnenin tam ortasından bu yaptığımız zinciri geçiriyoruz. Bunun için tığ yardımıyla çok kolay olacak. Üçüncü sırayı sayıyoruz. Aynı sıradan her kattan aynı sırayı alarak tığa geçirirsek sabitlemiş oluruz, daha iyi oluyor. Bu şekilde. Bunu böyle geçirdikten sonra buradan zinciri, şu zinciri kolaylıkla buradan böyle çıkarabilirsiniz ucunu. Bu şekilde aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Sonra ipimizi bu şekilde çekiyoruz, katlanmış oluyor bakın. Bu şekilde.